Merhaba değerli kıymetli takipçilerim, değerli sayfa arkadaşlarım. Ben Yusuf Gök, Sistem Soğutma. Sizlere beyaz eşya üzerinde teknik destek bilgileri vermekteyim. Arkadaşlar, bu tür videoların devamı için lütfen kanalıma abone olun, gönderilerimi beğenmeyi unutmayın. Sayın değerli kıymetli arkadaşlarım, değerli takipçilerim, buzdolabı motoruna nasıl direkt olarak yol verebiliriz iki yüz yirmi ile? Bakın burada üç tane ucumuz var arkadaşlar. bir, iki, üç. Bu üstteki ucumuz ortak ucumuz. Bunlar ana sargı, yardımcı sargı ucumuz. Direnç değerini ölçeriz ölçü aletimizde. Probun bir tanesi burada sabit kalır. Diğeri burada. Bu on iki on üç ohm değer verir. Sonra bu bacakla diğer ortak ucumuzu ölçeriz. Bu on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ohm değer verir. Yani yüksek olan değer her zaman için buzdolabı kompresörlerinde yardımcı sargı olarak adlandırılır. Bazı motorlarda bu üçgen alt tarafta olabilir. Yani bu tek olan altta olur. Bu bir şey anlam ifade etmez. Yani motorların marka ve modeline göre değişen bir şeydir. Şimdi kıymetli takipçilerim, motorumuza direkt olarak iki yüz yirmi ile yolu nasıl veririz? Ben bu şekilde kablolarımı hazırladım. Burası ortak noktamız. Şurası ana sargımız. Kıymetli takipçiler. Şimdi hem video çekmek hem çalışmak biraz zor oluyor. Ana sargı, şey, ortak noktamız pardon, ana sargımız, yardımcı sargımız. Bir tane kontrol kalemine ihtiyacımız var. Ürünümüze şu an elektriği veriyoruz arkadaşlar. Fişimizi prize taktık. Motorda hafif bir tınlama var. Bakın arkadaşlar. Şokluyoruz. Ve motor çalıştı. Değerli takipçilerim, bu tür teknik bilgilerin gelmesi için sizlerin büyük desteğine ihtiyacım var. Arkadaşlar, lütfen kanalıma abone olun, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizlerle bu tür teknik videolara devam etmem için öncelikle sizin desteğinize ihtiyacım vardır. Hoşça ve dostça kalın. Hepinize huzurlu, mutlu bir yaşam diliyorum.